Merhabalar dostlar. üç Temmuz akşamı saat on biri altı geçe arkadaşlar bir kap haberimiz geldi. Kap haberi de özet bilgi olarak şu diyor. Bağlı ortaklığımız Alsera Jeotermal Tarım Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'nin maddi duran varlık alımı arkadaşlar. Burada ilginç olan şu. Açıkçası hani oldukça iyi para vermiş sermayesine göre. Şimdi Alimakko'nun maddi duran varlığının niteliği on bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz metrekare tarla niteliğindeki taşınmaz, elli altı bin sekiz yüz seksen beş nokta yetmiş sekiz metrekare sera niteliğindeki taşınmaz ve on üç bin üç yüz yetmiş metrekare sera niteliğindeki taşınmaz şeklinde arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgileri veriyor ama esas tabii bunların hepsinde bir durum değil. Burada esas durum arkadaşlar şurada. Bakın ne kadar para vermiş? elli sekiz buçuk milyar lira. Peki e, sermayesini ne diyor arkadaşlar? Alım bedelinin ortaklık ödenmiş sermayesinin oranı yüzde on üç nokta kırk beş. Yani ki yani oldukça iyi para arkadaşlar. Tarlaya, bağa, bahçeye vermiş. Peki açıklamada ne diyor? Açıklama diyor ki e, Asya Organik Tarım Hayvancılık ve Sanayi Ticaret Limited şirketinin sahip bulunduğu Aydın ili Burhankent ilçesinde bulunan on bir bin sekiz yüz yetmiş sekiz nokta on dört metrekare tarla tek taşınmazın Denizli ili Sarayköy ilçesinde bulunan elli altı bin sekiz yüz seksen beş metrekarelik ve on üç bin üç yüz yetmiş metrekarelik sera niteliğindeki taşınmazın bunların üzerinde yer alan yaklaşık dokuz yüz elli metre derinliğindeki sıcak su kuyusu ve yaklaşık yüz metre derinliğindeki soğuk su kuyusu ile birlikte elli sekiz buçuk milyon lira arkadaşlar bedel karşılığı satın alınmasına karar vermiştir. Kamuoyuna duyurulur ki oldukça mükemmel para arkadaşlar. elli sekiz buçuk milyon lira yani bana göre çok çok iyi para. Hayırlı olsun diyelim yani de çok da diyecek bir şey yok. Ee, geleceğe doğru yatırım için ki zaten burada yazmış, alının, alımın amacı ve ortaklığın faaliyetlerinin etkisi olumlu olarak karşımıza çıktı. Peki yapan kim arkadaşlar? Alorco Holding A Ş maddi duran varlık alımı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.